Aa! Gene Latif! Hayrola kayınbiraderim? Bütün şartlarını kabul ediyorum! Yalnız benim de bir şartım var! Neymiş bakalım? Yarışı kazanırsan sıfır kilometrede Mercedes'i de alacağım... ...Öteki isteklerini de yapacağım! Nesi? Ah canım gel seni bir öpeyim! Kafan nasıl? İyi, ne oldu ki? Yok yani, kendinde misin? değilim tabi. Heh tamam. Yalnız yarışı kazanamazsan... ...şartsız şursuz... ...hemen sevtapla evleneceksin. Oldu. Sen mukaveleyi hazırla. Yalnız noterden olsun. Pullu mullu. <laughs> Adet, adet, adet! Çabuk olun, çabuk olun. Noter anlaşmayı getirdi. Gel imza et! Okumadan imza etme! Peki, al oku! Aa, arabanın markasını yazmamışsınız. Neydi markası? Mercedes canım. Peki, yazmaya gerek yok. Söz, Mercedes. Şahit olun noter bey. Peki Adem bey. Seninkini istemem ama. Sıfır kilometrede olacak. Ona da peki. Sıfır kilometrede. İmtihala şunu. Hayırlı olsun! Gel, seni bir öpeyim Latifçiğim! Hey, Adem! E, bir dakika, durun! Bir dakika, bir dakika, bir dakika! Maçayı kurtardık baba! Bu şapşal yarış barış kazanamaz! İnşallah oğlum, inşallah! Hem de nasıl kazanacak? <laughs> dikkat, dikkat! Yarışmacılar, lütfen start çizgisi üzerinde yerlerini alsınlar! Adem, Adem! Dikkat dikkat. Yarışmacılara son ihtar. Yarış başlıyor. Adem, hadi. Adem, adem, adem. Ne oldu? Halleş Papuç! Tam zamanını buldun. Çözülecek. Adem, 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 adem. Bu iş bu kadar baba. Hadi hadi. hadi. <laughs> Sakin olmadan bırak bu yarışı! Giden gitti oğlum! Bana Sana öyle geliyor! <laughs> Beni geçecek postacı daha anasından doğmadı! Ah bir yetişti Adem abi! <laughs> Selamun Aleyküm. <laughs> Müsaadenizle efendim. Allah, şu yarışı kaybese de kurtulsam! Nefesi mefesi kesilse de geberse! Ha, kurtulduk! <laughs> Adam abi yarışı kaybetti! Ne? Yok be, baksana peşlerinde! Dayan Adem abi, dayan! Hadi, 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 hadi. 120 metrekarelik daire, sıcak suluk, kaloriferli, bilezikler, kolyeler, 10 bin mark bankaya, üç takım elbise, biri lacivert çizgili, sıfır kilometrede setup, aman Mercedes! Bastır Adem, bastır! Hadi, Hadi Adem! Hadi Hadi, Hadi. o kazandın mı? Tabii ya kazandın! Yok ya! Valla! <laughs> <laughs> Buralarda var mı burala? Susun lan! Hadi yürü! Yürü! Yürü hadi! Buralarda var mı? Hakikaten büyük adammış baba. Az daha donuma kadar alacaktı. Eee hakkına helal et baba, ver elini öpeyim. Acele ne be oğlum? Adem omuzlardan inmeden ben sınırı geçeyim. Elini Bu adam mukabele falan dinlemez. Bakarsın fikrini yine değiştirir, ne olur ne olmaz. Adem başka bir yok! Evin Adem başka bir yok! Adem, adem bir yok! Evlenelim, evlenelim artık kız. Evlenelim vallahi. burama eee. kadar geldi. <laughs> Allah'ın izniyle kızını istiyorum evet. Rasim amca. Verdim gitti. Bir tanedir benim kayınbabam, bir tane. <laughs> Büyük adam. <laughs> Gel seni de Rasim amca ile evlendir. Oh! Aa. Ah, ah, oh. oh!